Bir ayaz vurur yüzüme senden sonra, yokluğunda yitip gidermiş asalet. Dokunduğun her yer cayır cayır yanıyorsa, aşk değil ki bu, fazlası kabul et. Bende bir hayat hep sana düşkün, sana hasret kalmış inan. Sustukça büyür içimde tuttuğum her kelime, yok ki gücüm. Vazgeçmişken kendimden biraz sabır, belki biraz daha dem. İsteyemem başka bir şey, armağan etmiş seni zaten. Yalan değil, canım acır, senden
Hata üstüne hata yaptın Orhun Demirhan.
nefes mi alır? Dokunduğun el değil mübarek, dua gibi cennetten.
Bir tarafta Defne, diğer yanda
Alo, Feriha abla.
Hiracığım ne oldu çok merak ediyorum. Yolunda mı her şey?
Ben, ben söyledim.
Ne diyorsun? Serhan'ın kendi kızı olduğunu öğrendi mi artık?
Evet.
Ay çok şükür, nasıl sevindim bir bilsen. Artık kavuşacaksınız demek.
Onlar baba kız kavuştular. Önemli olan da bu.
Peki ya sen?
Bundan sonra tek ortak noktamız var. O da Sahra. O bir söz vermişti. Nişanlanmıştı. Verdiği sözü tutacaktır. Zaten Defne çok iyi bir insan. Mutlu olmayı hak ediyor.
Ama öyle olur mu siz?
Feriha abla benim biraz işim var. Sonra konuşuruz olur mu?
Tabii tabii. Ne diyeyim, hakkınızda hayırlısı.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kalplerimiz birbirine mühürlü. İster yan yana olalım, ister uzak. Elin her yüreğine gittiğinde bil ki ben oradayım. Beni illaki hissedeceksin. Tıpkı yıldızlar gibi.
Çok geç kaldık.
Sahra'yı merak ettim de.
Seni beklerken uyuyakaldı. Alçısını çıkardılar bugün. Kolunu gösterecekti sana.
Keşke ben de yanınızda olabilseydim. Sabah yine uğrarım. Defne.
Ben her şeyi biliyorum. Sen her zaman bana karşı dürüst davrandın. Hiçbir zaman duygularını saklamadın. Kalbinin kim için attığını. En başından beri. Ama bu hayattaki yol arkadaşın olmamı istediğinde tüm bunlara rağmen hayır diyemedim sana. Çünkü seni seviyorum.
Hem de senden vazgeçecek kadar çok. Sahra annesiyle babasıyla birlikte büyümeli. Çok mutlu olmanızı dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.